Ala Rasulina salavat. Ala Rasulina salavat. Mesela. Muhterem kardeşlerim, geçtiğimiz dersimizde Allah Celle Celaluhu hakkında bir malumat arz etmeye gayret ettik. Bugün de sırasıyla Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hakkında inşallah bir şeyler arz etmeye gayret edeceğiz. Şöyle diyor Ahmet Hamdi Akseki oldu mu? İsmail Hakkı Akseki Hoca Efendi. Biz eski Diyanet İşleri Başkanımıza gitti. Evet. Çocuklarım diye başlamış gene. Dersimizin başında gözümüzü dolduran bu şerefli ismin sahibini sizlere yakından tanıtmak isterim demiş. Müslüman olmak için onu bilmek ve ona inanmak lazımdır. Ezanlarımızda anılan, tevhidimizde okunan o mübarek ismin sahibi, insanlara doğru yolu göstermek için Rabbimiz tarafından gönderilen peygamberlerin sonuncusu, mertebece en yüksek olanı, ayrıca burada nakledilmesinde fayda olur diye düşünüyorum. Ruhların yaratılmasında da en evvel yaratılanı. Değil mi? Bizim peygamberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleridir. Evet. Bu paragraf çok böyle insanın içini açıyor. Bir daha okuyalım. Dersimizin başında gözümüzü dolduran şu şerefli ismin sahibi sizlere yakından tanıtmak isterim. Şerefli ismin sahibini sizlere yakından tanıtmak isterim. Müslüman olmak için onu bilmek, ona inanmak lazımdır. Ben Allah'ı bildim, Allah'a inandım, yeterli değilmiş.
Ezanlarımızda anılan Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ezanlarımızda anılan, tevhidimizde okunan la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. O mübarek ismin sahibi, insanlara doğru yolu göstermek için Rabbimiz tarafından gönderilen peygamberlerin sonuncusu, mertebece en yüksek olanı, ruhların yaratılışında da en evvel yaratılmış olanı, bizim peygamberimiz ve Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsa peygamberin doğumundan 571 sene sonra Mekke'de doğdu. Babası Kureyş kabilesi eşrafından Abdülmuttalip oğlu Abdullah'tır. Annesi Medineli ve kızı Amine'dir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana rahmindeyken babası evet Medine'de vefat etti. 6 yaşına erdiğinde anacığı yani validesi, mübarek validemiz vefat etti. 8 yaşına geldiğinde de hamisi dedesi vefat etti. Efendimiz amcası Ebu Talib'in evinde büyüdüler. Yemen ve Şam taraflarına ticaret için gidip geldikleri oldu. 25 yaşındayken Hatice validemizi aldı. Ondan 2 oğlu, 4 kızı olup Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sağlığında Fatıma anamızdan başkaları ahirete irtihal ettiler. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşına vardığında peygamberler ile Allahu Teala aralarında elçi olarak diğer peygamberlere de, değil mi?
40 yaşına geldiğinde de kendisine elçi olarak Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Kendi emriyle gönderdi. Hoş melekler Allah'ın emri olmadan kendi başlarına bir şey zaten yapmazlar. Bütün insanları, bütün cinnileri Müslümanlığa davet etti. Gerektikçe ayet ayet Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Kime? Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam. Kardeşlerim, şu sıra biraz ileri doğru geliversin. Gelen kardeşlerimiz yer bulamıyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de insanları İslam dinine davetle 13 sene meşgul oldu. Mekke zenginlerinin çoğu iman etmediler. Kafirlerin düşmanlıklarının çoğaldığı, eziyetlerinin fazlalaştığı sırada iman edenlerle birlikte Medine'den Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam, Mekke'den Medine'ye göç ettiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen yola çıktılar. Daha önceden birçoğu Müslüman olmuş olan Medine halkı yola çıkmalarına çok sevindiler. Şenlikler yaparak Efendimiz'i karşıladılar. Muhacir kardeşlerine, değerli misafirlerine o kadar hürmet ve ikram ettiler ki, kıyamete kadar unutulmayacaklardır onlar bu yüzden. Medineliler gerçekten çok büyük özveriler gösterdiler. Çok büyük özveriler gösterdiler. Allah onlardan razı olsun. Hanelerini açtılar. İki evi olan evinin bir tanesini gelen Müslümanlara verdi. Hiçbir şey beklenti yok. Yani dahaları var da demeyeyim, içiniz kaldırmayabilir. Ama çok önemli şeyler onlar. O paranın pulun onlara verilmesi, dağıtılması, onların zaten lafı yok.
Benim şu kadar altınım var, bu kadar liram var, bu kadar kuruşum var. Bunun yarısı senin, yarısı benim. Beni kardeşliğe kabul eden mi? Ettim. Ha, kardeş kardeş bölüşelim. Tamam. Öyle yaptılar. Allah onlardan razı olsun. Allah Allah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de 10 sene yaşadı. İman nuruyla şehir doldu, taştı. Müslümanlığı dünyaya yaymak için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı boş oturmadılar. 10 sene içinde 60 defaya yakın asker sefere çıktı. Bunlardan 27'sinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam da bulundu. Bizzatihi. Bazılarında büyük savaşlar oldu. Mekke ve Taif fethedildi. Bütün Arabistan küfür, şirk, zulüm, cehalet bataklığından kurtarıldı. Herkes malından, hayatından, ırzından emin oldu. Dinimiz tamamı erdi, Kur'an'ımız son buldu. Yani gönderilmesi son buldu. Yani tamamlanmış oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 63 yaşına varınca Medine'de vefat etti. Yattığı oda içerisine defnedildi. Günümüzde Medine'ye gidenler uzaktan gözleri dolduran yeşil kubbe altındaki kabri şerifinde onu ziyaret ederler ki onlar diridirler. Değil mi? Ölüye ziyaret ediyor gibi Peygamberimizi ziyaret etmeye gitmeyin. O gelenlerin içerisinde kıymetli olanlarına bizzatihi hoş geldiniz der. Allah onu öyle görecek göz, işitecek kulak, değil mi? Sarıldığında hissedecek ten nasip etsin hepimize.
Ravza-i Mutahharası kıyamete kadar Müslümanların ziyaret yeri olacaktır. Mevla'nın izniyle ziyaretlerine gelenleri bilir. Tam bir saygı ve hürmetle salat ve selam verenleri görür. Kurtuluş ve mutluluklarına dua eder. Evet. Kalbimiz diri tutup oraya varırsak, ben peygamberimin huzuruna varıyorum diye varırsak, inşallah hemen oradan dua ile ayrılanlardan oluruz. En önemli şey o. Bizlere insanlığı öğreten, Müslümanlığı telkin eden odur. Dünya ve ahiret mutluluklarını bildiren, küfür ve cehalet zulümlerinden kurtaran, iman nurunu kalbimize yakan, Kur'an fenerini önümüze çeken hep odur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmeseydi halimiz nice olurdu? İyiyi, kötüyü, helali, haramı, doğruyu, yanlışı bizlere kim öğretirdi acaba? Şu halde Rabbimizden sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bilip seveceğiz. Hem de ana ve babamızdan, çoluk ve çocuğumuzdan, kavim ve kabilemizden, kıymetli canımızdan daha fazla seveceğiz. Yolunda can verircesine seveceğiz. He mi? İnşallah Allah nasip etsin. O büyük peygamberimiz, alemlere rahmet olan sevgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmasaydı, insan eti yiyen, analarını babalarını ihtiyarladıkları zaman kasaba veren, kardeşleriyle zina eden yamyamlardan, vahşilerden ne farkımız olurdu? Mevla'ya hamdolsun, yüce dinimiz, sevgili peygamberimiz sayesinde bu vahşetten kurtulmuşuz. Yüce dinimiz ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sayesinde bu vahşetten kurtulmuşuz. Onun yüce şahsı halimizden ayrılmamalı. Şerefli ismi dilimizden düşmemelidir.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme daima hürmetle anmaya, herhangi bir şerefli ismi anılırsa salat ve selam okumaya borçlu olduğumuzu sakın unutmayalım. Adem babamızdan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelinceye kadar gelip geçen bütün peygamber efendilerimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Ve onlara uyanlara da hayır ile anar, derecelerince onları sever, şerefli isimleri okundukça salat ve selam okuruz. Evlatlarım diyor Mustafa Hakkı Efendi Hazretleri. Burada ihmal edilmeyecek bir vazifemiz daha vardır. O da İslam dininin etrafa yayılmasında, bizlere kadar ulaşmasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem canlarıyla, mallarıyla, çoluk çocuklarıyla yardım eden, Efendimiz'e canlarıyla, mallarıyla, çoluk çocuklarıyla yardım eden Ehli Beyti, ashabı ve Resulullah'ı çok sevmek. Ana babalarımızdan çok onlara hürmet edip hayır ile onları analım. Her birinin isminin arkasından radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun demek o. Değil mi? Öyle diyelim. Öyle diyemiyorsak, dilimiz dönmüyorsa Allah ondan razı olsun diyelim. Birisi Hazreti Ebu Bekir mi dedi? Biz hemen hazır olalım. Kulağımız hep açık olsun. Allah ondan razı olsun. Birisi Hazreti Ömer mi dedi? Biz hemen uyanık olalım. Allah ondan razı olsun. Birisi Hazreti Cabir mi dedi? Biz hemen atlayalım. Allah ondan razı olsun diyelim. Hazreti Cabir radıyallahu anh İstanbul'umuzda şereflendirmiş. Değil mi? İstanbul'umuzda şereflendirmiş. Büyük fakih, büyük İslam alimi. Hadislerden ve Kur'an ayetlerinden hüküm çıkaran büyük sahabilerden birisi.
Biz ayet-i kerimeyi okuruz. Hadis-i şerifi de okuruz acizane. Ama ondan hüküm çıkaramayız. Çünkü yetmeyiz o işe. Değil mi? Biz düz bastı bir anlam duyarız oradan. Şayet tercüme edebilirsek veya tercümesini okursak. Oradan biz mana çıkarmaya kalkarsak apışır kalırız sonra. Çünkü bizim lisanımız dünyadaki lisanların arasında gelişmiş bir lisandır. Fakat Arap lisanı dünyadaki lisanlar arasında en gelişmiş olan lisandır. Arapçada üç harf yan yana geldiğinde kelimenin kökünü oluşturur. Bitti. Onun için çok zengin bir lisan.
Bir kelime 24 manaya geliyor. Bir kelime 24 manaya geliyor.
Gelir, gelir. Evet, Allah razı olsun.
Bütün sigalar o şekilde düzenlemiş, 24 manaya geliyor.
Her kelimesi değil yalnız.
Evet.
Onu da söyleyelim de. O zaman iş çok büyür, altından kalkılmaz bir hal alır.
Evet. Fiiller daha ziyade.
Öyle bir şey olsa Allahü Teala Hazretleri o zaman başka bir lisan seçer, ondan gönderirdi. Çünkü altından kalkamayacağımız şey bize yüklememişler. Değil mi? Aman ha aman. İşleri doğru anlayalım. Kulak dedikleri zaman nereden tutmak kolaysa oradan tutuverelim. Böyle elimizi çevirmeye kalkarsak bak benimki zor yetişiyor şimdi buraya. Gidinceye kadar da bayağı zaman geçiyor. Çünkü omuzda <laughs> sakatlık var. Çok şükür bu halimize ha. Hamd ederiz. Değil mi? Allah korusun. Hiç kıpırdatamayan insanlar var. Evet. Konuyu bitiriverelim inşallah, rahat olalım. Daha sonra dinimizi, kitabımızı doğru olarak bizlere ulaştıran imamlarımızı, müçtehitlerimizi, piranımızı çok seveceğiz. Müçtehit, Kur'an ve sünnette bulunmayan veya açıkça belirtilmeyen bir meselede yine Kur'an ve sünnet özüne, Kur'an ve sünnetin ruhuna uygun olarak fikir yürütmek suretiyle şer'i hüküm koyan büyük din alimi demektir müçtehit. Değil mi?
Gene müçtehitlerle ilgili hani malumat olursa fayda olur diye söylüyorum. Bir asırda 10 tane 20 tane müçtehit olmaz. Bir asırda bir tane müçtehit olur. Değil mi? İnşallah Rabbim bu asrın müçtehidini de nasip eder. Hep beraber görürüz, yaşarız inşallah. Değil mi? Allah razı olsun. Yüce Mevla Hazretleri hepsini nurlara bulasın, nimetleriyle doldursun. Amin. Fatiha ma'as salavat.